81. Rush. Eyvallah reis. Aa bir dakika. Ne oluyor oğlum? Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Doors videosunda daha birlikteyiz. 10 saat önce Elsplash'en, dün akşam Elsplash bir tane video paylaştı Twitter'da. Kendi Twitter hesabından şöyle bir paylaşım yaptı video. Oyunun sesini kısalım. Burada El Goblino'yu görüyorsunuz. Dostum bekle. Ben arkadaş olduğumuzu düşünüyordum. Lütfen beni vurma. Benim çocuklarım var diyor. Ve item sayfasında AK görüyorsunuz. Bir silah var yani. Böyle bir video. Bu bana biraz çakma bir Doors oyunu gibi geldi ama neden bunu kendi hesabında paylaşsın ki? Artı altında yorumlarda Doors'ta silahlar mı soru işareti. Evet dostum bu gerçek diye cevaplamış Elsplash. Hemen altında da Crickcraft'ın yorumu var. Bu en büyük, en efsane, en iyi update olacak. Tüm zamanların en iyi update'i olacak diyor. Vallahi daha fazlasına da cevap vermemiş Elsplash. Garip garip yorumlar var tabi. Burada garip garip şeyler var. Neden olmasın? Aa, bir de bir Twitter kullanıcısının yaptığı yorum var. Bekle, Goblino'nun yazdığı şeyler diyor. Goblino'nun line'ları, yani Goblino'nun söyledikleri. Bu onun çocukları olduğu anlamına mı geliyor diyor. Tavanda saf diyor diye çeviri mi olur lan? Tabi bunu görünce hemen Doors oynayasım geldi. Çünkü neden olmasın, yeni bir güncelleme gelecekmiş ama ben bir hafta sonra askere gideceğim. Ben askere gidince bu güncellemeyi yaparsa Splash ne yapacağız? Vallahi fena bozulurum bak. Ben askerdeyken güncellemeyi muhtemelen yapacak. Ben fena bozulurum. Siz ne yapacaksınız onu söyleyin asıl. Ben gelince tabii ki de oynayacağım bunu. Zaten hemen 25-26 günde falan geleceğim askerden. Bedelli gidiyorum. Bir ay sürecek. Bir ay bile sürmeyecekse yanlış bilmiyorsam eğer. Ama sorun yok. Hala hastayım. Hasta olduğum için canlı yayın yapamıyorum bu ara ama gitmeden önce askere tabii ki de canlı yayın yapacağım. Saçımı kelfatik. Kelfatik gerçek değildir, bana zarar veremez. Hayır, hayır. Bandana ve kellik biraz garip olacak arkadaşlar benim açımdan. Onu heyecanla bekliyorum. Ben de çünkü en son saçımı 3 numara kestirdiğimde Kur'an kursuna gidiyordum. Yaşım da o zaman 8-9 falandır. Yani hatırlamıyorum bile. O yüzden bilmiyorum. Aha çakmak buldum. Özgür, çakmak lazım. Ah lan Özgür yok. Herkes gitti. Olsun. En azından Dusty Trip'te... Aha geldi, bu oda geldi. Dusty Trip'te helikopterimiz var. Bizim Discord'dan birinde helikopter var toprakta. Helikopterli Dusty Trip. Helikopter sürmeyi çok bilmiyorum. Öğreneceğiz. Şoka uğradım ama helikopteri görünce. Millet tabi 20.000 Robux, 30.000 Robux, 40.000 Robux helikopter. Bende o kadar Robux yok beyler. Ama merak etmeyin.
Onu da çözeceğim. Aha, ilk rush geliyor. Gel bakalım. O bir anda no hide mi yaptım yoksa? Hop 14. Ya anahtarlı çıkmasın o da diyecektim. 15'e gireceğiz biz. Tamam, 15'e gireceğimiz için anahtarı bulalım. Easy. Ya ben de hep oyuna başlarken no hide yapayım falan diyorum ama no hide yaparken başta bir vitamin alır insan. Ya da şuradan bir haç çıksa var ya, uf. 16'ya gireceğiz. Ulan yine yanlış şey yapmayayım. Allah 17, 16 değil 17'ye girecekmişiz. Benim kafa gitti. 19. Aynen kanka. 20. Aa lan zamanlayıcıyı var. Onu başlatmadım ben. Şimdi neyse tamam, çaktırmayın. Çaktırmayın. Çaktırmamalı speedrun ilk 20 odayı saymadım. Saymadım. İlk, oğlum zamanlayıcıyı niye açmadık ya? Bu kaçtı ya? 22. 23 orası 20, 22, 23. O oraya gidecek. Biz burada no hide. Aynen öyle. Oğlum zamanlayıcıyı niye başlatmamışım ben ya? Hastayım. 24. Evet. Zeka küpü bir bulmaca. Tak. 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 Blink blink. 25. 26. 27. 28. İlk 30 oda no. Ama zaten 50'den sonra no hide zor. Gerçi buraya kadar da zor. Şans işi. 29. 30. No hide devam bak. Harcadım vitamini. Aldım riski. Riski aldım 32. No hide. Git buradan. Bura değil, bura değil. Bura, he. Ha, gözler gelmiş bile. Güzel. Anahtarımı ver, bir tane de vitamin ver. <laughs> Yine ne dersem oluyor oyunda. Yoksa el splash. Tamam, hallediyorum. Hala doors oynuyorum, evet. Bunu yazanlar abi hala doors mu oynuyorsun? Hala doors oynuyorum. Ne oynuyor gibi? GTA 6 mı oynuyor gibi duruyor. Halt mı geliyor? Yok ya, bu çok göz var diye öyle oldu. Değil mi? Yani. Şurada rush gelse koparım bak. Gelmez canım. 36. 37'ye gireceğim Seek'le. Saymaya devam edeceğim. Çünkü fake door çıkarsa mahvoluruz. 37. Tamam, burası kolay.
Ha bu arada speedrun diye zamanlayıcı açtım, boşa çalışıyor. 37. Sayacağız. 38. Dur lan. Daha gelme. Ben niye kendi kendime konuşuyorum? 38. 39. 40. 41. 42. Güzel, tamam. Fake door yok. Güzel. 43. Iy. Odaya bak. Odaya bak ve çay demle. Anahtarı hemen bulduğum için 44'e doğru yola koyuldum. Burası 43. Şuradan hemen bir tane vitamin daha alamadık. 44'ü açıyorum ve rush geliyor. Nasıl yandım ben burada? Revive. Bas. Aa, itemlerim nerede? İtemlerim. Bura nere lan? Oğlum itemlerimi ver. Ya bir dur kanka dur. Burada iki tane itemim var. Ona da göz koyma ya. Tamam. Yandık. Tamam, bir kere daha yanarız ama kesin. Çünkü no hide zort. Yine mi orada? 47. 48. Ya o odada nasıl yandım ben ya? Oğlum orada başka bir kapı yoktu ki Rush'ın geleceği. Sadece ön taraf açıktı. Kaç para var? 295. Iy, para da yok. Buradan haçmaç da alamayacağız. Tüh. En azından para toplasaydık. Doğru, ben odaları hızlı hızlı geçtim. Neden öyle yaptım? Git bakayım. Aynen öyle kanka. Sen aşağı dönene kadar takıldı mı lan? İnşallah takılmıştır. Yok, inşallah orada takılmamıştır. Yukarı gidemeyiz. Hop, yanlış yön. Aa, takılmamış. Kanka bir kere de takılsan. Bize faydalı bir şekilde takılsan ama. Nerede lan bu kitap? Ha. Bazen şurada falan oluyor. Beni sinir ediyor. Burada karşılaşırız biz. Öyle olmaz o işler. Sen şuradan ilerle. İlerle kardeşim. İlerle. Adamı hasta etme. Aferin. 5. 5. Ya 5 5. 5 5 4 3. 5 5 4 3 yıldız. Yıldızı ver şuradan. Gidelim. 5 5 4 3. Tamam, ver yıldızı. Ya of.
Ver yıldız. 5 5 4 3 6. Tamam. Buraya geliyor. Gel bakalım. Hadi bakalım. Gel. Tosun Paşa. 5 5 4 3 6. Sinirlenme, sinirlenme. Adamı hasta etme. 5 5 4 3 6. Ben kaçar. 345 para. Rezalet. Rezalet. 200'e bunu mu alalım? 100'e bunu mu alalım? Çünkü bunu da alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Güzel. Kanka sana güncelleme geliyor. Seni vuracağız. Üzgünüm. Goblino. 54. Down. 56. Hayır. Hayır ya. Tamam. Zaten zamanlayıcı açmamıştık. Bak şimdi tak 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 her şeyi aldım. Dın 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 dın. Bu sefer zamanlayıcıyla konsantrasyon. Çok önemli bak. En önemli şey ne? Konsantrasyon. Bu sefer aç hem de 4 itemle başladım. Neden? Hırs yaptım. Hasta hasta. Belki yeni güncellemede çünkü bunların hiçbiri olmayacak. Adam komple oyunu değiştirebilir. Roblox Doors'ta silah olacakmış. Arsenal map'i gibi bir şey bile gelebilir. Roblox Doors Arsenal'le işbirliği. Oha Esipleş. Bunu yap. Bunu yap. Güzel olur. İyi olur bak, severiz. 7 8 9 10. Niye hep orada çıkıyor ya? İki eldir. En uzak yerlere koyuyorlar. Bak beni hasta etme işi var bu oyunun. 10 11 şurada. 11 12 dümdüz. 12 13 derken özgürcük. Şimdi rush gelecek. Bak ilk yerden satmaya. Aha, 13'te gelmedi. 14'te kesin rush geliyor. 14'te gelmiyor. 15'te hayli hayli geliyor. Aa biz niye zaman kaybediyoruz ya burada? Kaybetmeyelim. Zaten rush gelecek. Şuraya saklanacağız. Belki şurada çıkar. He. Lan bir dakika gelmedi. Ana. Rush şimdi geleceksin. Geri zekalı. Geri zekalı ya bu çocuk.
<laughs> Ağlamak istiyorum. Robux'um yok. Konsantrasyon falan yok. Benfatik bitmiş aga. Doors mors yok artık. Ben aga bu benfatik yok aga. Aynen bak double rift. Tamam, bu sefer no hide chart çurt zorladık. 2 devam. 3'e doğru gidiyorum. 3 4. Tamam, bu kolay. Buraları hızlı hızlı görüyorsunuz. 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Mumun ben oyunda daha hızlı götürdüğüne inanıyorum. Çünkü mumu eline alınca şöyle bir atılıyor. Sürekli muma böyle bas çek yapınca sanki hızlanıyor gibi. Oğlum yine mi orada çıktı? Bak bir adım sanki fazla atıyor gibi geliyor. Ama bu psikolojik de olabilir. 15. Yok aga, karanlık. Oh be. Kaç dakika olmuş? 23 dakikadır dolaba girmiyormuşum. Dolaba girdim, rahatladım. Şuradan bir tane daha aç versene ya. Verme, tamam. Huh. Wow, full item bitiriyorum şu an oyunu. Full itemleri alıp abanıp dümdüz koşuyorum. Acemi Doors player. O zaman 100 kişi oyunumu yönetiyor diye bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Onu da Discord'da oda açıp sesli herkesi çağıracağım. Diyeceğim ki ben oyunu oynuyorum. Siz bana şunu yaptırın, bunu yap. Aynen kanka, gel böyle. Biz de bunların yerini görmeyelim. Böyle oynayalım bu oyunu. Derken 25. Bu efektler şaka mı ya? 26. 27. Maymuncuk çıktı çıka çıka. Tamam Halt Bey, tamam Halt Bey. Gelin 28. odada gelin Halt Bey. Ne olacak ki? Ne olacak? Zaten biz kimiz ki? Zaten biz kimiz ki? Düzgün oynayalım bu oyunu, dümdüz yürüyelim psikolojimiz bozulmadan. Geçelim normal insanlar gibi bu oyunu. Bizi zaten sevmez bu Elsi Play.
Üçüncüde mi geri geri yürüyünce ısırıyordu ya bu? Bakalım. Yok. Şuradan şeytan diyor vitamini bas geç ama işte. Gelme. Gelme öyle adamı hasta etme. Geçtim. Aynen. Bir odayı yarım saatte geçtik. Benim da zamanlayıcı şu an diyor ki. Aynen öyle. 32. Siz nasılsınız? <laughs> 33. 34. 35. 36'ya gidiyorum. 36 evin zili çaldı. Lan rush geliyormuş. Of. Ben burada şu odaya da bakarım. Daha da anahtar aramam aga. 3 tane özgürcük var. Devam. Şurada falan çıkarsa okeydi. Hop. Tak. Kulaklığımın şarjı bitiyor. Şöyle bir kablo takalım kulaklığımıza. 38. Bir şey söyleyeceğim. Peki bu güncellemede silah olacak ya. Mesela silahla takım arkadaşlarını vurabiliyor musun? Aklımdaki tek soru. Tek aklıma gelen tek şey bu. Özgür'le Erdo'yu arka arkaya koyup ateş edip ikisini birden bir mermiyle vurabilecek miyim? Ya da oyun tam biterken asansöre tam binerken Özgür'ün bacaklarına vurup onu düşürebilecek miyim? Mesela. Yani masum. Masum düşünceler, masum fikirler. Derken 45. 46. Sen ne yapıyorsun orada Ice? 47. odayı 7. dakikada ya, biraz fazla. Biraz değil, bayağı fazla. Ama halt malt falan cart curt. Ya uğraştırdı bizi ya oyun. O 50. odayı 7 dakika 15 saniye. Kötü. 40 altınla bir de. Oğlum bu oyunda hiç mi bir şey düzgün gitmez ya bugün? Bu arada arkadaşlar. Oha, bugün hava nasıl rezalet sıcak. Ben Antalya'da yaşıyordum biliyorsunuz. Ama burası da çok sıcakmış. Yani o kadar koymuyor. O kadar hani aman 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 ağlayacağım sıcaktan değil ama sıcak. Yalan atmaya gerek yok. Harbi sıcak hava. Burada niye kitap? Kanka gelme be. Gelme be reis. Gelme be reis. İki ayağa kalktık diye hemen kudurdun. Git yukarı. Git yukarı, adam hasta etme.
Tamam, bu videonun başlığında buldum. Bu sıcaklarda yapılacak tek şey. Oğlum sen yukarı çıkıyordun kanka. Senin yolun yukarısı. Salağa bak. Burada geziyor. Deli midir nedir? Deli mi ne? Hayır. Sen bir de buraya gelirsin şimdi. Gelme, güzel. Aferin. Oğlum bu ne, hiç bulamadık. Alt katta 4 tane kitap var. Ne biçim alt kat kütüphanesi burası? 1, 2, hemen 2 tane buradan. Bir tane de buradan. Bir tane de şunun arkasından. Burada lan bitmiş zaten. Hemen bakalım. 0, 0, 4, 6, 0, 46, 27, 0, 46, 27, 0, 46, 27. Ben kaçar aga. Kanka seni vuracağız. Kaç param var? 65. Evet. Tamam, zaman kaybetmeye gerek yok derken oradan bana el sallayan 10. dakika.
Al oğlum, salak mısınız? Buraya niye geldiniz siz?
Dur lan, rush geliyor galiba. 55, 56. Oo. Yine rush geliyor. Tamam, no hide falan yalan. Ha yok lan, arkada yapılırmış aslında. Vay be. Yine yapamadık. 58, 59'a gireceğim. 2 tane maymuncuk var. Ben kaçar aga. Vitamin de var. Ben kaçar aga. Böyle har vurup harman savuracağız itemleri. Ne olacak ki? Zaten nops verdik. Pil bulsaydık iyiydi ama. Bak şurada hissettim. Bu sefer şurada hissettim. Evet, yanlış hissetmişim. Yanlış hisler. Zaten bizim hislerimiz ne zaman doğru çıktı ki?
İşte korner bayrağı. Günün şanslısı sürekli hareket halinde. Yerinde zor duruyor.
Enti. Olsun. Olsun. Oğlum bu edit... Ne? Bugün editim mi geldi benim?
Oğlum buraya nasıl giriyorsun? Aha. Oo, 5 altın aldım. Bayağı iyi oldu bu. Hani hiç olmayacak yerde çık sen de. Aha, bu yine bir video başlığı buldum. Bu videonun başlığını acaba bu sıcaklarda yapılacak yok. Bu sıcaklarda doors oynamak. Bu sıcaklarda yapılacak tek şey doors oynamak gibi mi, yoksa kendi rekorumu kırdım. Doors'ta kendi rekorumu kırdım deyip ama en uzun bitirme rekorum olduğunu mu söylemek? Burası ya. 63, 64, 63'sün değil mi lan? 64'e gireceğiz. Tamam. Tamam. Bu sıcaklarda değil, kendi rekorumu kırdım. Doors'ta kendi rekorumu kırdım ama en uzun sürede bitir. Aynen kanka. Gerçekten en kötü oynadığım elime. Ne dediniz? Heh. Gelin bakalım şimdi. Ben burada niye Rush'a yandım az önce? Geçen el. Rush buradan gelmiyor ki oğlum. Yani şuradan bir yerden gelip bu kapıya gidiyor. Gel kanka. Eksiktin. Hiç gelmediğin için gel şimdi. Aynen. Anahtar nerede? Göremedim. Git şimdi kanka. Git şimdi rekoru kırmama yardım et. Yok, bir maymuncuk var. Onu da burada harcamayalım. Pıst mıst adamı hasta etme. Ver bakalım şunu. 66. 67. Uuu, bayağı işimize yarar. 68, 69'a gireceğiz. Yukarı. 70. Bu ne lan? Rush gelecek gibi hissediyorum. Hislerim bana yalan söylemiş. Zaten ne zaman hislerim doğru çıktı ki? Tamam tamam, o kadar da değil, o kadar da değil. Güzel. 72. odada, pardon 71. odada 72'ye geçerken Seek 2, 73, 74, 75, 76, 77, 8, 9. Güzel. Güzel. 80, 81. Rush. Eyvallah reis. Aa, bir dakika.
Ne oluyor oğlum? Oyunu bozduk mu diyeceğim. Ambush gelmedi daha. Hiç. Lan gene rush. Oğlum kaç tane var sizden? <laughs> Ambush. E bu gelmeyecek mi? Aa, gelmiyor. Oha be. O kadar no hide denedim. Burada denk gelseydi var ya ambush. Uf diyorum size. Yani burada denk gelseydim, burada hiç gelmediği için denk gelse çok manyak kar ediyorsun zamandan. Oha be. Neyse bu da bir rekor. Allah, o da nerede? Lan dolap nerede? Bu da bir rekor. Kendi rekorumu kırdım. En kötü zamanlamam diye yazacağım. Şu 50 tane rush geldi, gene geliyor değil mi? Aynen. Gelir gelmez mi? Bir. Kardeşim gelin ya. Aa, çakmağım bitiyor. Bana bir çakmak lazım. 93. Lan bir dur lan. Benim canım niye bu kadar az ya? Aa, ikinci rush geldi daha 93. odada. Helal olsun. <clears throat> 94'e gidecek. Bir daha mı geliyor? Oğlum psikolojim bozuldu. Her dakika rush gelecek sanıyorum. Bir tane daha gelirse bitiyor. Gel hadi şu Ice'ı da yok et. Aynen öyle kankam benim be. İşte bu be. Helal olsun sana. Tamam. 3 tane geldi. Biz dümdüz koşarak ha. 98'e doğru yol alıyoruz. Hop. 98. 99. 2000. Burada bayağı 3 tane var. Duydum. O zaman sağa doğru gidelim bunu çekip. Bunun kolunu çekip. Kolunu çektim. Buradan şunu açalım. Buradan şunu çekelim ve oha 20 dakika. Oha oğlum ben bu oyunu 13 dakikada falan bitiriyordum. <laughs> Ben kaçar aga. Sana bay bay. Yani ben burada 3 tane duydum. Diğeri nerede? Heh. Aynı. Oho, 4 tane mi? Bu büyük bir sürprizdi dostum. Şuradan alalım 5.sini. Oh. Oh oh. Buranın arkasında. Kanka nerede olduğun da hiç belli olmuyor ki. Sesler de cazırcıdır. Şuradan bir iki tane de ver bitsin ya. Oho, ne dersem oluyor. Oğlum bu ne kadar şanslı bir elmiş. Ben kaçar aga. Aynen. Bak bakayım orada mıyım? Bak bakayım. Orada mıyım? Ulan burayı bak, burası çok hızlı. Üste çıkmama gerek bile kalmadı. Ambush yoktu. Bu aslında tam bir no hide, speedrun eliymiş ama 22 dakika. <laughs> Tamam. En azından kendi rekorumu kırdım. 8 6 10.
A few moments later.
Lan 7 sönük müydü lan? Bu kadar kolay tek atma be. He, burada numaradan ayar bilmeseydim mesela, yalandan böyle yalan atsaydım, bilmeseydim daha da uzatabilirdim süreyi ama 23 dakika olsun istiyorum. Bakayım olacak mı? Oldu. Tam 23 dakika. <laughs> Yeter. Yeter. Ne kadar kötü oynadım.